Önemli olan aslında yönetimdir, yöneticilerdir. Yöneticiler işi bilmek durumundadır. Yunus Emre'nin bir sözü var, diyor ki bir yönetici herkesten önce işe gitmelidir. Herkesten ön, çok o işi bilmelidir. Şimdi e, bir insan eğer kendi konumunda işe hakim değilse başarılı olamaz. O zaman ihtilal yılları Cemal Gürsel var, şey, devlet başkanı, cumhurbaşkanı ve işi anlamayan, yani mühendis, teknik kökenli olmadığı için işi bilmeyen birisi. Devrim otomobili yapılmış, üç tane devrim otomobili. Projelendirmesi, tasarımı Erbakan Hoca'nın gayretleriyle olmuş ve çok kısa zamanda yapılmış. Hakikaten resimlerine bakıyorum, o tarihteki araçlardan daha böyle yani şey var, Chevrolet var, Ford var, DeSoto var, benzeri şeyler var. Fakat o otomobilin o zamanki tasarımı mevcut tasarımlar içerisinde en iyisi. E, üç tane yapmışlar. Benzinini koymayı unutmuşlar, unutmuşlar mı, bir hain bir plan mı, çalışmadı diye. Adam da vakti yok, programı yok. Yok demiş, bu olmaz demiş. Asker kafası kesip atmış tabii. Halbuki ülkenin geleceği için ne eksikse tamamlayın kardeşim, devam edin demesi lazımdı. O, o şekilde yabancı baskılar olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü biz bu ülkede uçak yaptık. Uçağı hatta Polonya'ya sattık, Çekoslovakya'ya sattık. Bu uçağı size daha ucuza veririz diye uçak fabrikasını kapattılar. Şimdiki e, çiftlikteki Türk Traktör Fabrikası içinde rüzgar treni olan uçak motorlarının test edildiği bir yer. Etimesgut Havaalanı'nın yanında eskiden tekstil makineleri fabrikası denilen yer eski uçak fabrikasıdır. Orada uçak parçaları yapılırdı. E, dolayısıyla e, bu ülkede her zaman engellenmiştir. Bakın biz Erbakan Hoca ağır sanayi döneminde Türkiye'ye bir sürü fabrikalar koydu ve dedi ki bu ülkede üretim gerçekleşecek, üretim yapılmalı. Ondan sonra ne oldu? Tofaş ve Renault diye iki tane otomobil fabrikası vardı Türkiye'de. Bunlar mecbur oldular, motoru Türkiye'de yapmaya başladılar. Motoru Türkiye'de döküyorlardı, yapıyorlardı. Kardeşim bu on iki on üç yıllık A K P iktidarı var. Bu Renault, Tofaş öncelikle, sonra Toyota, Honda, Hyundai motorlarını yurt dışından getirmeye başladı. Şimdi Türkiye'de benzinli motor üretimi yok. Dışarıdan geliyor. Böyle bir şey insan e, aklı almıyor. Yani işi bilmek lazım diyor ya. Erbakan Hoca işi biliyordu. Yapılacak diyordu. Mühendis için bu olmaz ya demek imkansızdır. Mühendis çaresizlik içerisinde çare üreten demektir.
Olmuyor değil mi? Olabilmesi için ne yapmak lazım? Planını değiştireceksin. Projeyi değiştireceksin. O tasarım olmuyorsa onu iyileştirmek için, geliştirmek için gayret sarf edeceksin. Hedef konur. Adam diyor ki dikine kalkan uçak yapacağım diyor. Bu bir hedeftir. Ya dikine kalkan uçak olur mu? Helikopter var. Yok diyor, uçak olacak. Yukarıda pervanesi olmayacak. Jet motoruyla kalkacak. Adamlar yaptılar. Her yerde uçak yaptılar. Bu bir hedeftir. Hedefi vereceksin mühendis. Hedef verilince o hedefi gerçekleştirmek için projeler üretebilir. İmkansız diye bir şey yok. Herkes imkan dahilindedir. Düşüneceksin, yapacaksın. Cenab-ı Allah bu gücü insanlara vermiş. Dolayısıyla şeyde e, devrim otomobilinde aslında Cemal Gürsel konuyu bilmiyordu. Teknik adam değil de asker kafasıyla yetişmiş. Yabancı baskılar da var. Bak şimdi yine on iki senedir bir baba yiğit arıyorum otomobil yapacak diye söylüyorlar. Bir baba yiğit bulabilmek için kanununu, yönetmenliğini koymak lazım ve işi bilmek lazım. Adam işi bilmediği için, teknik adam olmadığı için bir baba yiğit arıyor. Baba yiğit çıkmaz. Çünkü Türkiye hep menfaatçi oldu. Hele bu yüksek yatırım yapmak isteyenler Türkiye'den muhakkak bir şey bekliyorlar. Şey yapıyorlar, devlet bizim önümüzde olsun, devlet bize imkan sağlasın şeklinde devletin öncülüğünü bekliyorlar. Devlet de ben özelleştirme yapıyorum, öncülük yapamam diyor. Halbuki bu özelleştirmeden de önemli, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili. Dolayısıyla şimdi Türkiye'de maalesef e, otomobil üretimi yok. Hep yollar, yollar yapıyorlar. Tabii yollar yapmak önemli. Yabancılar da boyuna araba satıyor.